Arkadaşlar bugün sizler birlikte kadro yapacağız. Biz yarısını yaptık Hüseyin'le. Evet, yani bunu da defans al.
Arkadaşlar az önce öyle bir şey yaşandı ki videoyu kapatmak zorunda kaldım.
Oğlum!
Ay onu çekti oğlum.
Aa, aklım gitti.
Benzema!
Bize mavi. Ali Benzema. Ali Benzema. Ali Benzema.
Yüzlük solo.
Arkadaşlar biz burada videoyu kapatıyoruz. Şaka şaka.
Şaka yaptı oğlum tabii.
Ar, ar, iki tane sola sola.
Ha! Yüzlük solo. Çiu çiu çiu.
Yırtıldı bu arada yeriz. Yedeğe koy.
Oğlum. Üçlü.
Nereye attın lan? Kart gitti. Kimse artık.
Ne kart oğlum?
Tamam sen niye kart atıyorsun?
Ah.
Carlos Soler.
Atamadım.
Şimdi sen onu al. Ansu Fati. Hüseyin bu daha yüksek ama ben bu formasını daha beğendim.
Hmm, formasına göre değerlendiriyorum.
Hüseyin sen niye buraları yapmıyorsun?
Canım istiyor. Oo! Nerede? Bu arada. Ay pardon.
Ronaldo! doksan sekizlik Ronaldo!
<laughs> Geldi ya.
<laughs> Bunlar bu Ronaldo'yu koy. Ve ben de şey buldum. Bunu da yere koy. Yedi. Ya da sen gel Di Maria'nın yerine gir.
David Beckham.
Ver. Ortası. Çık. Çık.
Çek. Hmm. Seni. Le Martinez. Ama koymayacağım.
Ya bu kim?
Ronaldo. <laughs>
Şimdi seçeceğim. Ya bu sefer de Roma.
Feyyaz Uçar.
Valverde. Füzeci adam geldi. Füzeci, füzeci.
Aynen.
Bak. Hemen alttakini seç.
Ee, Messi. Şey, bunu kullanmayız ya.
Ya o.
Arkadaşlar Ronaldo varken Messi kim kardeş?
Harbiden oğlum. Murat Çuvaş. Şey şuradaki kart almış. Arkadaşlar dört kart çekin.
Evet hadi.
Uy, şaka. Agam şimdi.
Ben de sana yaptım şak.
Şaka. Şimdi Benzema'yı çıkartalım mı? Ya da sen gel seni çıkartalım.
Coman, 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 al doksan altı Coman.
Come on.
Come on ladies, come on ladies. My own fashion. So, doksan yedilik sol.
Ya yine aynı adam çıktı ya.
Sol. Fetch.
Ya şunu alamıyorum. M Szoboszlai. Sobo Szoboszlai.
Oh.
Bak ben Szoboszlai'yi buldum.
Lukaku.
Szoboszlai. Bak Szoboszlai.
Lukaku. Nasıl?
Arda'nın yanında Szoboszlai miymiş?
Uy lan. Kylan.
Mbappe.
Oh yeah. Hadi. Oğlum daha çok kaplumbağaya benziyor. <laughs> Nice kaplumbağa. <laughs> Kaçak gelmiş.
Var. Oğlum elime bir sürü kart geldi.
Ne?
Hangisini alsam?
Hangi, ne geldi tahmin et.
Ne? Ya ne alaka? Ben onu.
Ne alaka? Hocam hologram buldum ben galiba.
Oo, bunlardan üçünü de alıyorum ben.
Arkadaşlar şunun altı havuz taşı gibi duruyor. Muhammed Salah. Ah. Ah, ah.
Yedeğe koy. Az dur. Az elini çek. Ya Hüseyin, az elini çek.
Ne buldum lan ben?
En aşağıdakini alacağım şu.
Lukaku, Lukaku, Lukaku.
Ya Gavi geldi.
Ben de senin aşağıdakini ben alacağım.
Bu kim lan? Az dur. Şu kim?
Belhanda.
Yok Bel. Ya Belhanda.
Hey Gumba. Mandy is candy.
Agüero, Agüero, Agüero. Agüero.
Arkadaşlar.
Hüseyin Agüero.
Aku
Agüero. Um, Agüero. Agüero.
Come on ladies, come on ladies.
Oha, bu kadar kart sen seçtim.
F üç K.
Bu ona kart.
Arkadaşlar.
En sondakini alacağım.
Artı iki ve Ronaldo.
Bu arada en sonunda bunların hepsini toplayacağız biliyor musun?
Evet. Arkadaşlar biz video çekmeyeceğiz bu arada.
Arkadaşlar şaka etmiş.
Hayır şaka değil. Bu video da yayınlamak ya. Bu içerik izlenmez bu arada. Cidden izlenmez. Ben
Arkadaşlar Messi!
Arkadaşlar biz bence farklı bir içerik.